İmam son kez sordu. Merhumu nasıl bilirsiniz? Cemaat yüksek sesle cevap verdi. İyi biliriz. Evet, onu çevresi, tanıyanları iyi biliyordu. Peki biz onu ne kadar tanıyoruz? Osman Durmuş. yirmi birinci ve yirmi üçüncü dönem milletvekili, eski Sağlık Bakanı rahmetli Osman Durmuş. Geçtiğimiz günlerde kaybettik. Osman Durmuş'u ne kadar tanıyoruz? Dilimiz döndüğünce onun aziz hatırası için arz edelim. bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Kırıkkale'den Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday oldu ve kırk beş bin beş yüz otuz üç oyla partisini birinci parti yaparak meclise girdi. Meclise girdi ve biz onu ilk tanıdığımız renkli simasıyla bildiğimiz Osman Durmuş'un ilk renkli hareketi meclise ilk gelen milletvekili oldu ve ilk fotoğraf karesini basına o verdi. Ve ilerleyen günlerde Sağlık Bakanlığı konuşuldu ve Sağlık Bakanlığı görevine getirildi. Devir teslim töreninde koltuğa oturduğunda Halef selefine, selefine Sayın Bakan sizi daha fazla tutmayalım dedi ve eski bakan açıklama dahi yapamadan, teşekkür dahi edemeden salonu terk etmek zorunda kaldı. Sağlık Bakanlığı görevine geldikten kısa bir süre sonra tifoya yakalandı. on gün tedavi gördü. Sağlıktaki sorunların üstüne gidemeden tifoyla uğraşmıştı. Kendi hastalanmıştı. Tedavi oldu, görevinin başına geldi. Bu sefer de Türkiye'de büyük bir sansasyon vardı. Basının da desteğini arkasına alan bir grup bağış kampanyası başlatmışlardı. İlik kanserine yakalandığını iddia eden Oktar Babuna için çılgınca bağış yapılıyordu. Ve o bu işin altında bir bit yeniği var dedi. Şimdi terör örgütü olmakla yargılanan Adnan Oktar'ın ve bu yönde ceza alan Adnan Oktar cemaatinin üyesi olan Oktar Babuna'nın bu işi bir bit yeniğiyle yaptığını söyleyen, şüphelenen Osman Durmuş olaya el koymuştu. Ve bu işin doğru olmadığını ve Türk genlerinin yurt dışında ulusal sermayenin pazarına döküleceğini söylüyordu. Ve bu savaşı Osman Durmuş kazanmıştı. Fakat savaş bitmemişti. İlk roundu almıştı. Oktar Babuna olayı itiraf etmişti. Fakat yüz altmış bin kan testimiz, ilik örneğimiz Amerika'nın elindeydi. Uluslararası mahkemelere şikayet etti ve toplantılar yapıldı. Hepsi kayıt altına alındı ama Amerika yüz altmış bin kanımızı geri iade etmedi. Sağlıktaki sorunların üstüne gitmek istiyordu. Fakat on sekiz Ağustos depremiyle dünyamız kararmıştı.
Marmara bölgesinde, Gölcük'te, Adapazarı'nda binlerce ev yıkılmış, binlerce hayat kaybı vardı ve on binlerce hasta vardı. Yaralı vardı. Bunların tedavisi için o gece oraya seyahat etti ve hemen görevinin başına durdu. Organizasyonu o yapıyordu. Ve dünyadan, dünyanın çeşitli ülkelerinden yardım edelim sözleri geliyordu. Yardım etmek istiyorlardı. Fakat Osman Durmuş buna da karşı çıkmıştı. Türkiye gündeminden bu konuda eleştiriler vardı. Doktorun yeterli olmadığını ve dışarıdan gelen doktorların orada olmasını isteyenler vardı. Fakat Osman Durmuş milliyetçi bir kimliğinin olduğunu ve bu işin arkasında misyonerlerin olduğunu söyledi. Kemal Derviş de dahil birçok kişiye meydan okudu. Kesinlikle Türk hekimleri burada yeteri kadar var ve misyoner hekimleri ben bu bölgeye sokmayacağım. Organ nakli, organ kaçakçılığı yapan doktorları buraya sokmayacağım dedi. Ve sokmadı. Yardım tekliflerini geri çevirirken yap, yapılan eleştirilere partisi de göğüs germişti. Ve bir dönem sonra Osman Durmuş şu ifadelerle öz eleştiri yaptı. Ben sütten çıkmış ak kaşık değilim. Üslubum yanlış olabilir, sert olabilir. Lütfen beni uyarın dedi. Milliyetçi hassasiyetlerini her yerde gösteriyordu. Bu da kendi bürokratları için zor oluyordu. Protokol üyeleri zorda kalıyordu. Gittiği açılışlarda, törenlerde zor anlar yaşıyorlardı. Mesela Antalya Korkuteli Devlet Hastanesi'ne gittiğinde kalorifer peteklerinin çok fazla sıcak olduğunu fark ettiğinde hastane görevlilerini ve saymanı peteğin üzerinde beş dakika ellerini tutma cezası vermişti. Çünkü orada milli servet vardı. Milli değerlere çok önem veriyordu. Bir açılışta teybin kalitesizce ses çıkarttığını gören ve bu sesin de İstiklal Marşı olduğunu bilen Osman Durmuş, İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından hiddetle ve şiddetle aynı İstiklal Marşı sertliğinde ifadelerle İstiklal Marşı'nı tekrar okuttu ve kameralar önünde yöneticileri fırçaladı. Çünkü milli marşımız en değerli servetimizdi. Şimdi ülkemizde Fransız ürünlerinin boykotu konuşuluyor. O dönem Osman Durmuş'un tek kişilik boykotuyla karşı karşıyaydı Ermenistan. Ermenistan diyorum çünkü Fransa, Fransa meclisinde sözde Ermeni tasarısı oylanmıştı ve Fransızlar bunu kabul etmişti. Ve Osman Durmuş buna tepki olarak boykot başlatarak Fransız ilaçlarının Türkiye'ye asla gelemeyeceğini söyledi ve Türkiye'ye bu ilaçları sokmadı. Kadrolaşma ve torpille eleştirildi zaman zaman. Ama bunun böyle olmadığını Gaffar Okan suikastıyla anladık.
Gaffar Okan'la beraber şehit olan beş koruma polisinden bir tanesi Osman Durmuş'un öpöz yeğeni Atilla Durmuş'tu. Atilla Durmuş'u Sağlık Bakanı Osman Durmuş istese bir saat içerisinde Ankara'ya getirirdi. Ama o getirmedi. Kutsal görevini yaparken, polislik görevini ifa ederken şehit olmuştu. Döner sermaye sorununa el attı. Hastanelerdeki kuyruklara el attı. Birçok soruna el attı. Döner sermayeyi üç kat artırdı. Kuyrukların engellenmesi için devlet hastanesinde gece vardiyası getirdi. Doktorlar zaman zaman ona çok kızdılar. Ama o halkın sağlığını, özellikle koruyucu sağlığı ön planda tuttu. beş Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Çankırı'da dünyaya gelen Osman Durmuş, yirmi altı Ekim iki bin yirmi tarihinde Ankara'da hayata gözlerini yumdu. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezundu. Genel cerrahtı. yirmi bir ve yirmi üçüncü dönem milletvekilliği yaptı. Sağlık Bakanlığı yaptı. İyi derecede İngilizcesi vardı. Orta derecede Fransızca konuşuyordu. İyi bir aile babasıydı. Üç çocuğu vardı. Ve evinde geçirdiği beyin kanaması sonrasında kaldırıldığı hastanede yirmi altı Ekim iki bin yirmi tarihinde hayata gözlerini yumarak Ankara Karşıyaka mezarlığında son yolculuğa uğurlanarak defnedildi. İmam sordu. Nasıl bilirsiniz? Cemaat yüksek sesle cevap verdi. İyi bilirdik. Bu ülkenin iyi kalpli insanlarının söylediği gibi. İyi bilirdik. Ruhun şad olsun Osman Durmuş.